Bekir Hazar. Zırnık, kemik, feryat. Bir yerde petrol, doğalgaz mı çıkıyor? Akbabalar derhal oraya hücum ediyor. Çakallar ulumaya başlıyor. Tetikçiler gönderiyorlar, piyonları öne sürüyorlar. Önce elemanlarla bölgede savaş çıkarıyorlar. Ardından hakem olarak masaya oturup enerjiden pay alıyorlar. Bugün Orta Doğu'da yaşanan tüm savaşların perde arkasında enerjinin paylaşımı yatıyor. Irak'ta üretilen 100 dolarlık petrolün 1 doları bu ülkede kalıyor. Gerisini petrol yataklarına konan Amerikan ve İngiliz şirketleri cebine atıyor. Doğu Akdeniz'de trilyonlarca dolarlık doğalgaz rezervleriyle Türkiye milli bir enerji politikası izliyor. Gidiyor gemi alıyor, kendisine ait olan 3 sondaj ve 2 sismik araştırma gemisiyle yola çıkıp dünyanın en büyük enerji şirketlerine size zırnık yok, tamamı Türk halkının olacak diyor. Kendi enerji kaynaklarına ulaşıp çıkartabilen birkaç sayılı ülkeden biri konumuna geliyor. Doğu Akdeniz'de en büyük kıyıya sahip ülke olduğu için de haliyle trilyonlarca dolarlık pastadan en büyük payı alacak noktaya geliyor. O yüzden Suriye'de, Libya'da, Irak'ta askerleriyle, anlaşmalarıyla, gerektiğinde müdahaleleriyle Doğu Akdeniz'in güvenliğine yönelik önlemler alan Türkiye'ye her cepheden saldırmak için yanıp tutuşuyorlar. Yunanistan'ı üzerimize sürüyorlar, peşine Fransa'yı takıyorlar. Amerika Yunan adasında üs kuruyor. ABD Dışişleri Bakanı Rum kesimini ve Atina'yı ziyaret ediyor. Tabii ki böyle yapacaklar. Çünkü diğer Doğu Akdeniz ülkelerinin kendi başına doğal gaz çıkaracak durumu yok. Rezerv bulunursa bunu Amerikan, İngiliz, Fransız şirketlerine peşkeş çekecekler. O yüzden milli imkanlarla rezervlere yolculuk yapan Türkiye çıldırtıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde Grand Forks askeri üssünden aldığı istihbaratla haber yapan bir site geçen hafta şu bilgiyi veriyordu. Üstelik Libya'nın asıl oyuncusu da Türkiye. Akdeniz'in kıyısında Sidre'den Bingazi'ye kadar 350 kilometre uzanan bölüm 40 ülkenin hedefinde. Bu bölgeye Petrol Hilali adı veriliyor. Ülkenin en büyük petrol ve doğalgaz tesislerinin bulunduğu bölgenin %78'i Hafter'in elinden alındı. Bugün Akdeniz'de Türkiye'nin hedef olmasının nedeni de Petrol Hilali'nin artık patronu olmasıdır. Amerikalılar bir bilinmeyeni de tüm dünyaya bakın nasıl duyuruyorlardı. Geçen hafta medyaya yansımayan bir olay yaşandı. Hafter'in paralı askerlerine tekrar Rus yapımı Pantsir sistemleri gönderildi. Sirte'nin güneyinde Terhune ve Trablus'un %100'ünü tekrar Hafter'in kontrolüne almayı planlayan bu sevkiyata büyük bir darbe vuruldu. Türkiye'nin eğittiği Libya ordusu Hafter'e ağır zayiat verdi. Grand Forks askeri üssü generalleri ağlamaya şöyle devam ediyordu. Libya'daki son darbe Rusya ve ABD'nin hiç beklemediği bir durumdu.
Washington, Paris, Berlin ve Moskova kabul etmek istemese de petrolümüzü Türkler çıkaracak diyen Libya'da asıl güç artık Türkiye. Bu durum nedeniyle Akdeniz'de Türkiye daha da hedef haline gelecek. Türkiye büyük risk aldığı Libya'da dengeleri tamamen değiştirdi. Bu ihtimaller arasında görünmüyordu ve feryatları feryat ederek duyuruyorlardı. Petrol hilali için bölgeye yatırım yapan Amerikalı, Rus ve Fransız enerji şirketlerinin kaybı da çok büyük. Çünkü petrol hilali bölgesinde petrol üretimi durma noktasında. Washington, Paris ve Moskova gibi başkentlere baskıyı artıran enerji şirketleri de sesini ve feryatlarını yükseltmeye başladı. Türkiye, Azerbaycan ve Rusya'dan gelen boru hatlarıyla Avrupa'nın vanasını elinde tutuyor. Enerji piyasasında söz sahibi haline geliyordu. Amerika Birleşik Devletleri enerjiyi Rus boru hatları üzerinden almayın bizden alın diye Avrupa'ya ultimatom veriyordu. Almanlar korkuyor, 1 milyar euroluk enerjiyi Amerika'dan alabiliriz diyerek ağza bal sürüyorlardı. Ve daha Karadeniz'de 7 yıl ihtiyacını karşılayacak doğalgaz bulduğumuzu açıklıyorduk. Saatler öncesinde Reuters bulunan doğalgaz 800 milyar metreküp ve 20 yıllık diye haber geçiyor. Ankara'nın peyderpey açıklama yapacağı iddiaları ayyuka çıkıyordu. Artık önce Türkiye diyen Türkler çok oluyordu. Cepheyi büyütmek lazımdı. O yüzden açlıktan nefesi kokan Ermenistan'ın da önüne kemik sallandırıp Azerbaycan'a saldırttılar. Olay budur. Köpekler havlamaya, biz de çok olmaya devam edeceğiz. Bekir Hazar. Kerem Alkin, Doğu Akdeniz ve Kafkasya. Ferhat Ünlü'nün geçtiğimiz pazartesi günkü yazısı işaret fişeği niteliğindeydi. Bu yılın Haziran ayından itibaren Ermenistanlı yetkililerin Erivan'da ve Irak'ta alenen PKK'nın üst yönetimiyle yabancı terörist savaşçı kullanımı için 15.000 gibi bir sayının dahi telaffuz edildiği pazarlık sürecinde olması. Bu gelişmeler süre gelirken geçtiğimiz hafta çarşamba günkü yazımda işaret ettiğim Çin ve Rusya'nın Kafkaslar 2020 adı altında gerçekleştirdikleri ve Ermenistan, Belarus, İran, Myanmar, Pakistan gibi ülkelerin de katıldığı askeri tatbikatın hemen sonrasında Ermenistan'ın dün Dağlık Karabağ'daki sivil yerleşimlere ve Azerbaycan cephesine saldırısı pek çok yönüyle değerlendirilmeli. Öncelikle Ermenistan'ın son dönemde Azerbaycan'a yönelik tehditlerini tırmandırması, Rusya, İran, Fransa denkleminde Türkiye ile Suriye, Doğu Akdeniz, Libya denkleminde yürütülen geniş kapsamlı müzakerelerde Türkiye'nin büyük bir diplomatik beceriyle yürüttüğü süreçte Kafkasya'da yeni bir cephe açarak Türkiye'nin konsantrasyonunu, kararlılığını zayıflatmaya yönelik bir taktik adım olasılığını güçlendiriyor. İkinci bir husus, Irak'taki PKK'lıların Ermenistan'a YTS olarak kaydırılmaları.
Ermenistan'ın bu yönde bir adımı iki sonuca hizmet etme olasılığı taşıyor. Birincisi, Barzani yönetiminin Irak'ın kuzeyinde otoritesini sağlamlaştırması. Bu, ABD ve İsrail'in tercih edeceği bir gelişmedir. İkincisi ise PKK'lılardan oluşacak YTS aracılığıyla Azerbaycan'ın içlerine istikrarsızlaştırma amaçlı terör eylemleri. Bilhassa Bakü, Tiflis, Ceyhan ve Tanap gibi kritik önemdeki boru hatlarına yönelik Türkiye'nin küresel ve bölgesel enerji oyununda ağırlığını artıran projelere yönelik olası saldırılar hedefleniyor olabilir. Çünkü Rusya ve İran da Türkiye'nin bölgesel enerji rekabetinde elinin güçlenmesini istemez. Bu nedenle PKK'nın başını ezen Türkiye'nin Azerbaycan'a bu alanda da destek vermesi hayati önem taşıyacak. Çünkü Türkiye'nin ilki Sakarya Havzası'nda tespit edilmiş olan 320 milyar metreküplük dev keşfi, Karadeniz ve Doğu Akdeniz'de yeni gaz ve petrol yatağı keşifleriyle daha da zenginleştirmesi ve bölgesel enerji rekabetindeki konumunu iyice perçinlemesi halinde Türkiye'nin bölgesel doğalgaz borsasıyla Avrasya'nın ve Doğu Akdeniz'in önde gelen doğalgaz arz ve fiyat güvenliği ülkesi konumuna yükselmesi, ne Amerika Birleşik Devletleri'nin, ne Fransa'nın, ne İran'ın, ne de Rusya'nın isteyeceği bir gelişme değil. Burada Ermenistan'ı ve PKK'yı devşirme tehdit noktası, vekalet savaşlarının manivelası yapma noktasında Rusya ve İran'ın olası arayışları ise bizzat iki ülkenin Türkiye ile ilişkilerinde kendi topuklarına kurşun sıkmaları anlamına geliyor. Çünkü Rusya ve İran'ın Türkiye ile ilişkilerinde Suriye, Doğu Akdeniz, Libya gibi başlıklarda yaşadıkları çelişkiler ve bu çelişkilere bağlı olarak göz yumdukları gerginlikler esasen bir başka cephede ABD, Birleşik Krallık, Fransa ve geniş manada NATO'nun Astana sürecinden duydukları rahatsızlık boyutunda ekmeklerine yağ sürülmesi anlamına gelecektir. ABD başkanlık seçimleri ve Doğu Akdeniz gerginliğinden yararlanacağını umut ederek saldırgan tutumunu tırmandıran Ermenistan'sa hiç şüphesiz tek millet, iki devlet, Türkiye-Azerbaycan kardeşliğiyle en ağır tokadı yemeye mahkumdur. Kerem Alkin.